Bugün günlerden yeni ev günü. Yeni evimizi dün itibariyle tam anlamıyla kiraladık artık. Kira sözleşmemizi imzaladık. 11 Mart. Beşiktaş'taki evde de kira sözleşmemizi 11 Nisan'da imzalamıştık. Bu da 11 Mart'a denk geldi. 11-11. Yeni evden çıktık şu an. Markete doğru gitmeye çalışıyoruz. Milagos'umuz yine her zamanki gibi duruyor. İşte şu anda karıncalara takılmış durumda. Karıncaların yollarını izliyor. Karıncalara işte kendi krakerlerinden veriyor. Eşim de şu an ona katıldı. İnşallah markete gideceğiz. Yeni evin de videosunu size tekrar çekip göndereceğim. Ev gerçekten çok çok hoşumuza gitti. Aşağı kattaki komşumuz da depremzede, Kahramanmaraş, Elbistan'dan. Onların da küçük çocukları var. Bakalım hayırlısı her şeyin. Yeni evimize de geldik. Temizlik malzemelerimiz <laughs> görüldüğü üzere. Buzdolabımız havalanıyor. Mutfağımız. Bulaşık makinesine koydum. Her şeyi geri kalanları da. Give me the tissue. Can I get the tissue please?
Come in.
Evet. Can I get the tissue? Hadi.
I
Give the tissue to me. Hadi.